Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Pixmap'teyiz. Bugün Pixmap'teyiz. Aynen öyle. Durun lan, ben niye buraya Pixmap yazıyorum? Bugün Chrome'dan Pixmap'e girdim. Lan burada değil, yanlış yere açmayalım. Evet arkadaşlar, Pixmap'te kendi krallığımızı kuruyoruz. Bakın, Pixmap yazıyorsunuz. Bakın ismi burada yukarıda yazıyor. Yukarıdaki sekmelerde yazıyor dostlar. Pixmap yazıyor. Buradan o Pixmap'i yazın Google'a. Çıkar zaten. Nerede başlayacaksınız? Şurada başlatıyor oyun size. Şöyle şurada başlatıyor arkadaşlar. Burada bir tane koymaya çalışın arkadaşlar. Mesela beyaz koyun arkadaşlar. Bakın burada bir tane captcha veriyor. Bunu yazmanız lazım bot olup olmadığınızı öğrenmek için. Evet. E V T S, Allah yanlış yazdım. S lan S X H. Enter'layalım. Bakın gördüğünüz gibi. Sonra gelin arkadaşlar, bakın. Nerede orası? Heh. Bakın burada Türkiye'miz var. Bakın burada Türkiye'miz. Buradan yukarı çıkın çıkın çıkın. Bakın şuradaki mavilik var. İsrail, şerefsiz İsrail. Burada şurada turuncu yer var. Burayı full yeşile boyayın arkadaşlar. Yani ben tek yapıyorum. Ama istiyorsanız siz de yapabilirsiniz. Mesela full yeşile koyuyorum. İsterseniz bunu siz de yapabilirsiniz. Ya da yapmayabilirsiniz. O size kalmış. Valla bunlara uğraşıyoruz. Bunlara uğraştık full. Bu arada eğer yapmaya başlarsanız şuradaki kediyi yok edin. Tankı yok edin. Şuradaki satranç logosunu yok etmeyin. Bu savaş uçağını yok edebilirsiniz. Şurayı yok edebilirsiniz. Sonra burada bir şey yazıyor. Buraları falan full alın. Sadece şu satranç taşı kalsın. At kalsın. Başka bir şey kalmasını istemiyoruz. Anlaştık mı arkadaşlar? Sonra bura bittiğinde, bura komple yeşile boyandığında buraları yeşile boyayacağız. Bakın şurada bir krallık var. Gördünüz mü? Turuncular bunlara savaş açmış. Sonra gelmişler yetmemiş, bunlara da savaş açmışlar. Yani bu şerefsizler. Bakın burada da turuncular var. Belki burayı da alırız. Buraya köprü yaparız. Her neyse. İşte bu şerefsizler herkese böyle sataşan bir tip sanırım. Ama arkadaşlar bakın İsrail köprü açmışlar. Ama arkadaşlar bu krallığı artık biz yok edeceğiz. Yani bu bizim görevimizdir. Şimdi ben devam edeceğim. İstiyorsanız bana katılabilirsiniz. Mesela atıyorum gece birileri bakabilir.
Mesela gece birileri bakabilir. Sonra gündüz birileri bakabilir. Ben gece bakabilirim mesela. Ben gece 4'e 5'e kadar bakabilirim. Ama 4'ten 5'ten sonra belki bakamayabilirim. Çünkü uyuyorum. Uykum geliyor. O yüzden sadece 4'e 5'e kadar ben beklerim. Dostlar artık ondan sonrası bende. Yani ondan sonrası sizde olur. Mesela öğlen 12-1 arası da sizde olur. Geri kalan yerler full ikimiz, üçümüz böyle. Ya fazla fazla kişi olmaya gerek yok. 3-5 kişi olsun yeter. Zaten 3-5 kişiyle burayı hallederiz. Şöyle en son şuraları halletmemiz lazım. Çünkü buralarımız lazım. İsmimiz de Görkemli olacak. Görkemli Belediyesi. Mükemmel bir isim. Belediye başkanı benim. Bir kişi daha buluruz belediye başkanı. İçişleri Bakanı olur. İçişleri Bakanı da buluruz bir tane. Savaşlara bakan adam da lazım. Yani mesela aranızda varsa ne o, asker olmak isteyen, <laughs> Görkemli de askerlik yapıyoruz. İsteyen varsa burada burayı korumak için mesela devriye atabilirler. Polis gibi devriye atabilirsiniz. İstiyorsanız yani kim işte devriye atar, kim, bunların hepsini halledeceğiz arkadaşlar. Önce bir kurallığımızı kuralım. Bayrağımızı falan yapacağım ben. Hepsi bende. Tamam mı arkadaşlar? Bu video yüzümü göstermiyorum. Dün gitar videosu gelebilir demişim ama gelmiyor. Gelmedi. Çünkü işimiz vardı. Ve bir de unuttum biraz. Yani o şekilde arkadaşlar. O şekilde. Şu an ben biraz kurmaya başlıyorum. Sizi çok bekletmemek için. Sizi çok şey yapmamak için. Yormamak için. Ben şu an kapatıyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Dediğim gibi Pixmap yazıyorsunuz. Pixmap Google'a yazıyorsunuz. Pixmap yazdıktan sonra ise yapmanız gereken şey mesela o Pixmap yazısının oraya bir tane blok koymaya çalışmak. Oradaki harfleri yazın. Arkadaşlar yukarı gelin, hatta yerimizi bir daha göstereyim. Bakın arkadaşlar, şuradaki Pixmap ya nerede? Heh. Arkadaşlar şuradaki Pixmap'i bakın, buradaki Pixmap'te başlıyorsunuz. Buraya bir tane bir şey koymaya çalışın. Artık herhangi bir beyaz bir şey koymaya çalışın. Mesela şunun gibi. Bak buraya piksel korunuyor diyor. Ama başlangıç için zaten koyamıyorsunuz. Yani Buraya mesela başlangıçta koydunuz, koyamazsınız. Ama mesela ilk girdiğinizde buraya bir tane koymaya çalıştığınızda sizden harfleri ister. O harfleri yazın bot olmadığınızı karşılamak için. Sonra arkadaşlar buradan yukarı doğru gelin arkadaşlar. Şöyle büyük küçültün. Şöyle Türkiye'ye gelin. Şu an Türkiye'yi gördünüz. Yukarı doğru çıkın Türkiye'den. Hafif sola. Şurada bir turuncu yer var. Burası değil. Bakın İsrailliler var burada. Şerefsizler. Ve burada da bizim yerimiz var. Burayı dolduracağız. Anlaştık mı? Şu bayrağı, şu kediyi, şu şeyi, tankı. Sonra şuradaki bir tane sarı şunu, şu kediyi, şu bayrağı, şuradaki şehiri, sonra şuradaki tankı full alacağız. Ama sadece şuradaki satranç taşı kalacak. Bu satranç taşı at taşı kalacak. Şuradaki binayı, şurada bir şeyler var. Şurada şunu, şunu. Sonra başka nerede var? Tamam işte. Buraları da dolduracağız bu arada. Bu beyaz yerleri de dolduralım. Her yeri dolduruyoruz. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Dediğim gibi sizin zamanınızı çok çalmıyorum. Hadi görüşürüz. Belki bugün gitar videosu gelebilir ha. Bak kumralım gelir. Vallahi güzel çalarım. Hadi görüşürüz dostlar. Bay bay.